Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Brawl Stars'ın paylaşmış olduğu mega kutumuz Star Drop mu videosunda iki tane yeni hiper şarj detayı var arkadaşlar. Bu detayı gelin beraber inceleyelim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Brawl Stars'ın paylaştığı videoda Poco'nun alt kısmında üç tane sembol var. Birisi hiper şarj, birisi aksesuar ve birisi yıldız gücü. Normalde üç sembol sadece hiper şarjı olan karakterlerde olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Poco'da da şu anda üç sembol var. Demek oluyor ki Poco'ya bir hiper şarj gelecek. Videonun ilerleyen dakikalarında göreceksiniz zaten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Poco'nun hiper şarjı doldu. Demek oluyor ki yani garanti bir şekilde Poco'ya hiper şarj gelecek. Aynı şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar Mortis'in de alt kısmında hiper şarj işareti var. Bu demek oluyor ki Mortis'e de aynı şekilde hiper şarj gelecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki hiper şarj sızdırıldı. Bu arada mega kutumu Star Drop mu yorumlara yazın arkadaşlar. Hangisi sizce kazanacak yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım video bilgilendirici olmuştur arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.